Evet çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber M E B örnek soruları çözeceğiz. M E B örnek sorularımızın konusu mevsimlerin oluşumu konusuna bakacağız şimdi beraber. Şimdi birinci sorumuzda yere dik olarak duran bir cismin gölge boyu bir yıl boyunca belirli aralıklarla ölçülerek şekildeki grafik elde edildiğini söylemiş bize. Grafiğimizi bir okuyalım öncelikle, sonra bize de öncüller vermiş. Bakalım ne soruyor? Şimdi dünyanın güneşe olan konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa Mart ve Haziran aylarında geçen sürede gölge boyu değişimi grafiğindeki gibi olur diye sormuş. Şimdi Aralık, Mart ve Haziran aylarında ne olmuş? Bizim gölge boyumuz azalmış. Sonrasında Haziran, Eylül, Aralık tarihinde de ne yapmış? Yine artmış. Ama Haziran'da, Haziran'da neymiş? Gölge boyu en küçükmüş. O zaman Haziran ayında gölge boyu en küçükse, en kısaysa o zaman ne olacak? Demek ki benim güneş ışınlarım dik olarak gelmiş. Güneş ışınlarım dik olarak geldiği zaman ne oluyordu? Yaz mevsimi yaşanıyordu. Biz hangi yarımküredeydik? Kuzey yarımkürede. Kuzey yarımkürede olduğumuza göre bizim bulunduğumuz kuzey yarımkürede ne oluşuyordu Haziran ayında? Yaz mevsimi değil mi? O zaman demek ki bu Haziran ayında yaz mevsimi varmış. Ben de bu baktıklarım A, B, C, D şıklarında kuzey yarımkürede hangisinde e, güneş ışınları dik açıyla geliyor, hangisinde yaz mevsimi yaşanıyor bir bakacağım. Baktığım zaman A seçeneğinde ne var? Hmm, güneş ışınları kuzey yarımküreye nasıl gelmiş? Dik açıyla gelmiş. O zaman benim aradığım seçenek A şıkkı. B şıkkına bakalım. Burada Haziran ayında ne olmuş? Hayır. Burada ne oluyordu? Burada ve burada ekinoks mu yaşanıyordu? Evet, yani on iki saat gece on iki saat gündüz oluyordu. Bunu almıyorum. B şıkkına baktığım zaman Haziran ayında ne olmuş? Yine ekinoks tarihlerinden birine denk gelmiş. D şıkkına bakıyorum. Aa, bu defa da güney yarımküreye denk gelmiş. O zaman diyorum ki benim seçeneğim bu seçenek değil. A seçeneğinde kuzey yarımküreye ne gelmiş? Güneş ışınları dik açıyla gelmiş ve böylelikle kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmış. Devam edelim. Cevap A dedik. Şimdi ikinci soruya baktığımız zaman ikinci sorumuzda neyi sormuş bize? Bir öğrenci el feneriyle beraber ne yapıyor? Dünya maketini el fenerini görseldeki gibi tutarak dünya, bunu bir grafikle gösteriyor. Ne diyor? Birim yüzeye düşen ısı enerjisi miktarını ben gösterdim diyor. K noktasını yeşille, L noktasını turuncuyla gösterdim diye bana söylüyor. Ben de bakıyorum hemen şu gösterdiği yerlerde hangi mevsimler yaşanıyor bir bakıyorum. Şimdi baktığınız zaman çocuklar bu ışığı el fenerini nereye tutmuş? Kuzey yarımküreye tutmuş değil mi? Kuzey yarımküreye dik açıyla gelmiş ışıklar, ışınlar değil mi? Ne diyorum o zaman ben? Kuzey yarımkürede ne yaşanıyor diyeceğim. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. Devam ediyorum. İkincisine baktığım zaman e, ne olmuş? Güney yarımküreye doğru tutmuş e, ışınlar, el fenerinin ışığını. Baktığım zaman eğer güney yarımkürede dik açıyla geliyorsa ışınlar ne diyorum? Ne diyorum burada? Güney yarımkürede ne yaşanıyor diyeceğim. Güney yarımkürede Güney yarımkürede yaz yaşanıyor diyeceğim. Tamam mı? Bu tarih yani ikinci konumdayken. Evet. Bunların da tam tersi olarak ne olacak? Demek ki bu konumda kuzey yarımkürede yaz yaşanıyorsa güney yarımkürede kış yaşanıyor. Burada güney yarımkürede yaz yaşanıyorsa kuzey yarımkürede kış yaşanıyor. Peki birim yüzeye düşen enerji miktarını söylemiş bize. Birincisi ne demiş? O zaman diyeceğim ki e, burada baktığım zaman K noktasına birinci konumdayken ne olmuş? Güneş ışını birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazlaymış. O zaman buna e, burada güneş ışınlarının geliş açıları diklemez miyim? Niye? Dik açıyla geldiği zaman ne olacak? Birim yüzeye düşen enerji miktarı artacak. Yani burası ne olabilir? Kuzey yarımkürede bir yerde olabilir. Değil mi? K noktası bu, bu konumdayken, birinci konumdayken. L noktası da tam, tam tersi olarak buna eğik açıyla geliyormuş. Eğik açıyla geldiği için de birim yüzeye düşen ısı miktarı az olabilir diyorum. Yani bu da güney yarımkürede olabilir diyorum. Bunu düşünüyorum. Yani şuna kuzey yarımküre diyorsam buna da güney yarımkürede diyebiliyorum. Yazıyorum bunları. Sonra ikinci konumdayken ne olmuş? Ee, L noktası L noktasındaki birim yüzeye düşen ısı enerjisi miktarı neymiş? Fazlaymış. Yani buraya dik açıyla gelmiş değil mi? Ya E ikinci konumdayken ben neredeyim? Güney yarımküredeyim. O zaman burası güney yarımkürede diyorum. Burası da yine tam tersi kuzey yarımkürede ya da daha eğik açıyla gelmiş diye söyleyebiliyorum. Aşağıdakilerden hangisi ne demek? Doğrudur diye sormuş. Birinci konumda birinci cismin K noktasındaki gölge boyu L noktasındakinden daha büyüktür diye demiş. Şimdi K nokta, birinci e, konumda neydi? E, birim yüzeye düşen enerji miktarı fazlaydı ve burada K noktasına ne geliyordu? Güneş ışınları dik açıyla geliyordu. Dik açıyla gelirse ne olur? Benim gölge boyum daha kısa olur. Ama demiş ki birinci konumda cismin K noktasındaki gölge boyu L noktasından daha büyüktür demiş. Hayır, daha küçük olması gerekiyor. İkinci konumda L noktasında yaz mevsimi, ikinci konumda L noktasında yaz mevsimi, bakıyorum L noktasında yaz mevsimi yani güney yarımkürede yaz mevsimi, K noktasında kış, kış mevsimi yaşanır demiş. Bu benim için doğru bir ifade. K noktası kuzey yarımkürede ise L noktası güney yarımkürede olamaz demiş. Neden olamaz? Tam tersi bir noktada olabilir. L noktası güney, kuzey yarımkürede ise L noktası kuzey yarımkürede ise K noktası kuzey yarımkürede ekvatora yakın bir yerdedir demiş. Hayır, bu da yanlış bir ifade. Benim cevabım Bursa olması gerekiyor. Bu da iki bin yirmi L Y S sorusu. Dünya, dünya yirmi bir Aralık tarihindeki konumundayken ekvatora eşit uzaklıkta ve deniz seviyesinde bulunan iki şehrin konumu şekildeki gibi numaralandırılarak verilmiş diyor. Baktık. Bu şehrimizde burada birinci şehrimiz, burada ikinci şehrimiz. Buna göre bu şehirlerin birim yüzey güneş ışınları ile aktarılan enerji miktarları arasındaki e, aşağıdaki grafiklerin hangisine doğru verilmiştir diye sormuş. Şimdi birim yüzeye aktarılan enerji neyle alakalıydı? Güneş ışınlarının ne gelmesi? Dik ya da eğik açıyla gelmesiyle alakalıydı. Şimdi baktığım zaman güneş ışınları bu ikinci noktaya nasıl gelmiş? Dik açıyla gelmiş değil mi? Yani güney yarımküreye nasıl geliyor? Dik açıyla geliyor. Dik açıyla geldiğine göre daha fazla enerji bırakacak ve burada ne yaşanacak? Yaz mevsimi yaşanacak değil mi? Bunu biliyorum. Yani güney yarımkürede ne varmış? Dik açıyla geliyor ve yaz mevsimini yaşatıyor. Birinci konuma baktığım zaman ne? O zaman burada yaz mevsimi yaşanıyorsa güney yarım, kuzey yarımkürede de ne yaşanacak? Kış mevsimi yaşanacak ve güneş ışınları nasıl geliyordu kış mevsiminde?
Eğik açıyla geliyordu değil mi? Eğik açıyla geldiği zaman gölge boyu ne oluyordu? Eğik açıyla geldiği zaman gölge boyu ne oluyordu? Uzun oluyordu ve birim yüzeye aktarılan enerji miktarı ne oluyordu? Az oluyordu değil mi? Birim yüzeye bırakılan enerji miktarı az. Dik açıyla geldiği zaman birim yüzeye aktarılan enerji ne oluyordu? Çok. Ben o zaman bu grafiklerde bir inceleme yapacağım. Hangisi birim yüzeye aktarılan enerji miktarı hangisinde çok olması gerekiyor? iki. Yani be-, benim grafiklerim iki noktasındaki enerji miktarının daha fazla olduğunu gösterecek. Bakıyorum hangisinde ikide daha fazla gösteriyor? A şıkkında. Demek ki benim cevabım neymiş? A şıkkıymış. Bakın çocuklar aslında çok zor değil. Yani hep işlediğimiz, anlattığımız yerleri soruyor değil mi? Ve bu iki bin yirmide L-, L G S sorusu. Anlaşıldı mı? Sıkıntı var mı? Evet, bu kadar soru yeter. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de bol bol sorularınızı çözün. Bol bol örnekleri yapalım. Bilemediğiniz sorular olursa aşağıya yazabilirsiniz.